Değerli takipçilerim, herkese merhaba. Şu anda İzmir Kamp Karavan Fuarı'ndayız. Şu anda Kurt Karavan üç tane karavanla gelmiş. Şöyle bir genel gezdireceğim. Hadi bakalım gidelim. Evet değerli dostlar, şu anda Kurt Karavan standındayız. Kurt Karavan üç karavan olarak Kamp Karavan Fuarı'na katılmışlar. Hemen şöyle kapı iç giydirmemiz, tentemiz, hepsini şöyle gösterelim size. Hemen buradan devam ediyoruz içeriye doğru. Hemen burada bir portatif tuvaleti, lavabosu. Arkadaşlar bu karavan fuara özel. Şöyle baktığınızda bakın <coughs> ikili ranzası var. Fuara özel bu karavan yüz yirmi beş bin T L diye biliyorum. Kontrol paneline kadar hepsi var. Bu paralara alınabilecek bence on numara bir karavan. Çünkü yüz yirmi milyara, yüz yirmi beş milyara artık karavan yok. Bakalım fiyat neymiş? Fiyat burada yazmıyor ama burada e, ekstralar yazıyor. Bu karavan fuarın e, en uygun karavanı diye geçiyor. Hemen size göstermek istedim. Buradan hemen yan karavana geçiyoruz. Bakın müşteriler de burada. Herkese selam. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Müşteriler de yoğun ilgi o da.
Hadi bakalım, hesap kitap işindeyiz.
Evet, hesap kitap işlerinde. <laughs> Hemen bu karavanı da dıştan çekelim. Şöyle dolabı da göstereyim size. Kurt Karavan kendi şasesini kullanıyor. Kunot e, şase Kurt Karavan'ın yerli şase ama e, kullanmış oldukları e, dingil, e, kaplin hepsi Kunot. Hemen buradan devam edelim. Kapı iç giydirmede hemen burada bir perdeli bir bölüm var. Ranzalı sistem. Ön cam açılır. Sonra frenli sistemdir. Hemen burada yakışıklı bir abimiz var. Kurt Karavan'ın sahibi.
Merhaba.
Tuncay Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Bir üç tane karavanınızla gelmişsiniz. Bir dedik gezdirelim şöyle bir.
Evet.
Bakalım müşteriler de görsün.
Tabii ki buyurun.
Burada Omega dört bin görücüye çıktı.
Görücüye çıktı bu fuarda.
Bir bakalım bunu da şöyle.
Master'lı.
Master'dı.
Evet, master.
Şöyle kapı iç giydirmemiz, basamağımız. İnanılmaz bir fiyatla arkadaşlar. Önce fuara özel fiyat.
Fuara özel fiyat. Pazartesi bu fiyat yok.
Pazarsı bu fiyat yok. Benim ismimle gelenlere var mı acaba?
Yine yok.
Yine mi yok? <laughs> Fuara özel o zaman, tamam. Hemen böyle girelim.
Hemen burada bakın arkadaşlar, Dijitsu'nun e, universal fırın ve Dijitsu'nun buzdolabı var. Hemen burada bir oturma grubu var. Şöyle led aydınlatmalarımız ve e, görmüş olduğunuz gibi Webasto çıkışları, led aydınlatmalar.
Turma e, şofbeni var.
Turma şofbeni varmış, evet, hemen şöyle gösterelim.
Evet.
Oturma grubu çok güzel olmuş.
Tüplü fırını var.
Tüplü fırını da var. Hekimiz var. Led lambalarımız ve kontrol panellerimize kadar her şey dizayn güzel düşünülmüş. Geniş bir alan.
Çift hekli.
Çift hekli, evet. Hemen bakın arkadaşlar. Burada hemen U S B girişlerimiz de var. Hemen şöyle dönelim. Burada sabit yataklı arkadaşlar. <coughs> Sabit yatağını gösterelim. Arkada sineklik ve perdeleri mevcut. Çok ferah bir karavan. dört metre. Mutfağla beraber şöyle. Evet, banyosu. Evet, fuara özel yüz elli beş bin lira. Biraz önce görmüş olduğunuz şu karavanda yüz yirmi beş bin T L. Fuara özel. Ee, Tuncay Bey, bu karavanın fiyatı neydi? Bu,
Çok bilgimiz de yok açıkçası.
bu da dört metre, Alfa dört bin. Müşteri olduğu için içinde girmedik ama şöyle gösterelim. Bu da yüz elli beş bin T L. Fuara özel. Hatta şu anda içeride pazarlık yapıyorlar. Sözleşme yapılacak. İki karavan fuara özel gördüğünüz gibi yüz elli beş bin T L. Bu görmüş olduğunuz ilk çektiğimiz karavanda yüz yirmi beş bin T L. Fuara özel. Evet, şöyle standımızı gezdik. <coughs> Arkadaşlar gerçekten bu fiyatlara alınabilecek karavanlar arasında fuarda bence bir tane. Kurt Karavan standından yavaşça ayrılıyoruz. Herkesi fuara bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.